Selam arkadaşlar. İyi akşamlar. Bugün sizlere enişte lahmacun pide kebapta eniştenin spesiyalistini yiyeceğim. Onu yorumlayacağım. Nasıl yapılıyor onu sizlerle paylaşacağım. Bana afiyet olsun. Siz de eğer yolunuz Kaş'a düşerse mutlaka enişte lahmacun pide kebap. Hemen bu e, Yapı Kredi'nin karşısı çaprazında enişte.
Patlıcan seversin değil mi?
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Bugün
Bugün enişte spesiyali tanıtacağız abi size.
eyvallah.
Ee, malzemelerimiz dört parça bonfile. Ee, bir porsiyon için ortalama e, üç diş sarımsağımız. Şöyle kırk gram kadar kaşarımız. Ondan sonra bu alt sosumuz için. Bu da bonfilemizi için.
Evet, patlıcanımız.
Patlıcanımız. Evet. Sarımsaklarımızı, sarımsaklarımızı ikiye bölüyoruz. Şöyle ikiye böldük abi bunları. Sonra patlıcanlarımızı şu şekilde doğruyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu alt sosumuz olacak, yani dip sosumuz olacak.
Evet.
Daha sonra tavamızı alarak böyle siliyoruz.
Evet.
Ondan sonra bu da en son artık karamelize olduktan sonra bu alt sosumuz için, bu etimiz için.
Şura, burası alt sos. Bura... Evet.
Şimdi yağımız eridikten sonra sarımsaklarımızı karamelize yapacağız.
Evet.
Daha sonra karamelize yaptıktan sonra patlıcanımızı ilave edeceğiz.
Evet.
Ee, daha sonra da alt taban olan sosumuzu kullanacağız. Üstüne bonfile parçalarını koyacağız. Şimdi şöyle sarımsaklarımızı
Evet.
ilave ediyoruz.
Aslında şöyle söyleyeyim ben bunu. Ee, içerisine özleştirmek babıyla alt zemini değiştirdik. Ee, bunu spesiyel haline getirdik. Yani Türkiye olarak. Sadece şöyle bir şey var.
Evet.
Ee, hani bizim ülkemiz. Sonra patlıcanlarımızı hatta şöyle de gösterebilirim sizin için daha rahat olur abi.
Evet.
İlave ediyoruz İçerisine. Daha sonra tekrar ocağımızın üstüne alıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Şimdi şöyle abi.
Hı.
Bonfilemizi kısık ateşte olmak şartıyla, hızlı ateşte değil.
Evet.
Ha şöyle söyleyeyim. Ee, istemeyen, mesela tereyağında sevmeyen, e, ızgarada da pişirebilir bu eti. Yani ızgaranın üstündeki e, ızgara da devam edebilir. Hani ben yağda sevmiyorum, yağlı olmasını istemiyorum derlerse
Evet. Evet.
ızgarada da mevcut, ızgarada devam edebilirler. Mümkün olduğu kadar kısık ateş, eti kurutmamak babıyla. Bunun içerisine sadece şöyle söyleyeyim canım abi. Şöyle karabiberimiz. Şöyle, şöyle, şöyle göstereyim. Sonra bunları şu şekilde yapıp bu bir porsiyon için abi.
Şöyle patlıcanın şöyle karamelize olması çok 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 önemli.
Evet, karamelize oluyor.
Hani e, eğer ki şey olursa hani o e, böyle şey olur, acımsı şeyini kaybetmesi gerekiyor.
Evet.
Ben şimdi bunu kapatacağım abi.
Evet.
Bu oldu.
Evet.
En son üzerine şöyle şey yapıyorum. E, kırmızı tane biber kullanıyorum. Bunu şöyle şöyle iki dakika buğuluyorum.
Evet. İki, iki dakika.
iki dakika kadar buğuluyorum. Patlıcanımız da oldu. Buna şimdi kaşarını ilave edeceğim. Bir tane közlenmiş domatesimiz.
Evet.
Bir adet közlenmiş. Gördüğünüz gibi. Ee, evet, bu alt, alt sosumuz, yani dip sosumuz.
Bu hazırlandı değil mi şimdi? Hazır.
Gördüğünüz gibi kaşar şu şekilde abicim. Gördüğünüz gibi. Tavamızın ortasına şöyle yerleştiriyoruz.
Evet.
Bu şekilde. Bu şekilde. Bunu dip sosun üzerine şu şekilde. Buğulamamın sebebi şudur. Etin tamamen yağıyla e, kendi suyunun özleşmesi. iki dakika buğulama yapıyoruz ya.
Evet.
Ondan da sonra bu suyumuzu üzerine şu şekilde Gezdiriyoruz. Afiyet olsun. Spesiyel nasıl yapılır? Ee, şöyle söyleyeyim. Ortalama iki yüz elli gram bonfile, dört adet közlenmiş patlıcan, üç diş sarımsak, ondan sonra ee, yirmi beş gram tereyağı alt sosu için, eti pişirmek için yirmi beş gram yine tereyağı. Ee, şöyle tereyağımızı erittikten sonra sarımsaklarımızı karamelize yapıyoruz. Karamelize olduktan sonra sarımsaklarımız, patlıcanlarımızı ilave ediyoruz doğranmış. Daha sonra patlıcanlarımızla beraber sarımsakları karamelize ediyoruz. İkisi tamamen özleştikten sonra ortalama on dakika sonra tamamen özleşip ve karamelize olduktan sonra içerisine kaşarımızı ilave ediyoruz. Ortalama otuz gram kadar kaşarımızı doğranmış küp küp şekilde. Ee, daha sonra ortalama kaşarımızı verdikten sonra üç dakika kadar daha e, birbirine harman yapıp tam eritmeden altını kapatıyoruz. Bu dip sosu için. Et içinse yine tavada yağımızı eritiyoruz. E, dört parça bonfilemizi iki yüz gram iki yüz elli gram arası gelecek şekilde. Ama şöyle söyleyeyim, e, bonfile dinlenmiş olursa daha güzel olur. E, bonf, et, dana eti sevmeyenler kuzu butun baba tarafından da yaprak şekilde yapıp e, bu şekilde de yapabilirler. Hani ben dana eti sevmiyorum, bana ağır geliyor derlerse e, kuzu etinden de kullanabilirler. Bunu da tavsiye ederim. Daha sonra ortalama e, bonfilemizin pişme süresi altı dakikadır üç ile. Kısık ateşte pişirmek şartıyla. Sonra içerisine tuzunumuzu ilave ederek, birazcık karabiberimizi ilave ederek, daha sonra altını kapatıp altı dakikanın sonunda iki dakika ile üç dakika arası ağzını kapatıp buğulamak şartıyla tereyağıyla ve etin kendi suyunun bir araya gelip özleşmesinden ki hani bunu yapmamız gerekiyor ki yoksa hani ıslaklığı o lezzeti alamayız. Yani kurutmamamız gerekiyor. Kısık ateş ve tamamen yumuşak kalmasını sağlamamız gerekiyor. Enişte spesiyelimiz bu şekilde. Ee, biz bunu geçen sene koyduk buraya menümüze. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Hani dünya mutfağında işte faytalar gibi e, bir takım ürünler işte vardır. Hani bizim ülkemizde de neden patlıcan işte diğer ürünler gibi böyle şeyler özleşmesin diye. Yani böyle şeyler neden yapmıyoruz diye. Biz bir e, yaptık, araştırma yaptık. Sonuçta da güzel oldu. E, halkımız, insanımız da, vatandaşımız da her gelende e, beğeniyor. E, bu konuda takdir de alıyoruz. Ve şu ana kadar e, hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadık. Herkese tavsiye ederim. E, gelip burada e, misafirlerimin tatmasını, e, sunumunu yapmasını isterim yani. Afiyet olsun. Bu şimdi soğuduğu için e, ben bunu tekrar böyle yapmak durumundayım.
Azıcık tereyağı koyayım istersen.
Hikayeler. Buraya bir şey yazayım mı? Sonbahar.
Evet sevgili dostlar, ee, enişte spesiyalist hazırlandı. Masamızda şu anda. Ee, enişte spesiyalist, eğer burada onun siparişini verirseniz üç gün, önümüzdeki üç gün, yani yemek bu enişte spesiyalisti sipariş verdikten sonra, yedikten sonra üç gün bir şey yemeseniz herhalde karnınız tok olur. Hmm. Mis gibi.
Anladın mı? Şunu, şunu şeye koy.
üç gün herhalde şimdiden üç günümü
Story'e koy. Oğlum tam baba yiğit çıktı. Kanka ben getirdim mi? Şu fotoğrafları ortadaki fotoğrafla değiştir.
şu patlıcan, evet, şöyle. Ben üç gün dedim ama siz duruma göre beş günü bence şey yapın.
Biliyor musun?
Patlıcan kebap
Siyah.
enişte spesiyalist. Enişte spesiyalist arkadaşlar. Kaş'ta enişte. Kaş'ta eniştenizi mutlaka ziyaret edin.
Oğlum onu diğerini de koysaydın ya. Ben beğenmiyorum ya. Bu çok güzel. Ne yapıyorsun bunu sen?
Evet. Şöyle.
Fotoğrafları Kanka yarın çok erken gideceğiz, muhabbet edeceğiz.
Ben, ben bunu güzel bir yiyeyim arkadaşlar. Sonra yine konuşalım. Evet sevgili dostlar. Eniştenin yerinde. Kaş'ta akşam yemeğini yedik. Allah'a şükürler olsun. Bugün de karnımız doydu. Ee, sevgili dostlar, eniştenin yerinde e, enişte spesiyalist yedim. Küçük bir sıkıntı var. Çok fazla geldi bana. Fiyatı da kaliteye göre inanılmaz uygun. Evet. Fiyatı kalitesine göre çok uygun. Son zamanlarda böyle güzel bir şey neredeyse yemedim. Neredeyse yemedim. Kaş'ta eniştenin yeri. Enişte pide kebap.
Sevgili dostlar, Kaş'a gelirseniz mutlaka enişteyi es geçmeyin. Enişte. Eniştenin lezzetleri. Enişte spesiyalist. Yalçın Avcı. Gurme YouTuber Kaş. İyi akşamlar. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde Gurme YouTuber. Yeni oluşumumuz Kaswoyntv.